Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi Teala'ya hamdü senalar olsun, Resulüne, aline, ashabına, etbaına salat ve selam olsun. Rabbi Zülcelal'imiz bizleri kendine kul, Habibine ümmet eylesin inşallah aziz kardeşlerim. Evet, dün namaza dair bir takım bilgiler verdik. Bugün yine devamında namazla ilgili olsun, namazın gerekliliklerinden yine namazla bağlantılı olan kamettir, buna benzer şeyleri de yine hakeza onlara da değineceğiz. İnşallah vaktimiz el verdiği müddetçe, zamanımız el verdiği müddetçe namaza dair eksikliğimizi, noksanlığımızı bırakmadan hepsini teker teker değineceğiz inşallah. Tabi ezanı Muhammedi, ezan yani e, bütün Müslümanların bir şiarıdır ve Müslümanlar bu sözleri tekrar ederler. Aynı zamanda minarelerimizden her biri okunur ve ezan okunduğu sırada da ezan okunduğu sırada da aynı şekilde kişiler kişiler o ezan lafızlarını tekrar ederler. Yani işte Allahu Ekber, Allahu Ekber, tekrar arkasından böyle diğerleri de e, yine o lafızları tekrar ederler. Tabi burada <coughs> ezan dediğimiz zaman Müslümanın şiarı ezan yani ve bir İslam beldesinde oranın İslam beldesi olduğunun da sembolüdür. Hatta ezanla ilgili olarak şöyle bir rivayet var.
Böyle şerefli bir görev yapan müezzinin sesinin yetiştiği yere kadar ezanı duyan insan, cin ve her şeyin müezzin için kıyamet gününde şahitlik edeceğini ve her şeyin onun bağışlanmasını isteyeceğini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber vermiş. Hazreti Ömer de halifelik görevi üzerimde olmasaydı müezzinlik yapardım diye böyle buyurmuş bakın. Ve ezan tabii ki sünnet-i müekkede olup hicretin birinci yılında meşru kılınmıştır. Beş vakit namaz ile cuma namazı için ezan okumak ve ikamet getirmek erkekler için sünnettir. Kadınlar için ezan ve ikamet gerekmez. Şimdi ezan için namaz vaktinin girmesi şarttır. Tabi vakti girmeden okunan ezanın vakti girdikten sonra tekraren iade edilmesi gerekir. Kaza namazları için de aynı şekilde ezan okunur ve kamet getirilir. Diyelim ki bir kimse kaza namazı kılacaksa birkaç namazı bir arada kılındığı takdirde önce kılınan namaz için hem ezan okunur hem de kamet getirilir. Sonraki namazlar için sadece kamet yeterli olur. Mesela cumadan başka vakit namazları için iki defa ezan okunmayacağı gibi hiçbir farz namaz için de birden fazla ikamet meşru değildir. <coughs> Şimdi ezan okuyan kimsenin de Müslüman olması, erkek olması ve akıllı olması şarttır. Bu sebeple ezan, yani Müslüman olmayan bir kimse ezan okursa onun ezanı sahih değildir. Kadının, mümeyyiz olmayan çocuğun, deli ve sarhoşun ezan okuması mekruhtur. Şayet bunlar okurlarsa ezan iade edilir. Mesela temyiz yaşı, mümeyyiz olma yaşı diyelim ki yedi yaşından aşağıda. Onlar o kimselerin okudukları ezan yani tekraren iade edilir. Ama mümeyyiz çağına gelmişse onun okuması caizdir. Oturarak ezan okumak ve kamet getirmek de mekruhtur. Bu da doğru değildir. Yine ezanı işte yüksek seslerle, ağır ağır, işte ağır kelimelerle, ikamet ise ses fazla yükseltilmeden kelimelerden böyle ard arda aralıksız şekilde okunur. Kıbleye karşı okunur, ayakta okunur ve e, yani ezanı okuyan kimse sesini yükseltmek maksadıyla şöyle şehadet parmaklarını uçlarını kulaklarına sokması müstehaptır. Ellerini kulaklarının üzerine koyması da caizdir. Şimdi hayal-e salah derken vücut kıbleden dönmeden yüz sağa, hayal-el felah derken de yüz sola çevrilir.
Ya da diyelim ki bu ezan minar işte bu şerefelerde okunuyorsa böyle şerefe dolaşılır. O şekilde de olabilir. Tabi şöyle bir durum var. Abdestsiz okumak caiz olsa bile yani abdestli olarak okumak daha iyidir. Yani abdestli şekilde ezanın da okunması daha hoştur, daha güzeldir. Mesela ezan esnasında diyelim ki hani e, şurada mesela dışarıdan müezzini görüyorsunuz. Orada selam vermeyin yani. Yani onun selamı alması bile mekruhtur. Oradaki dinleyen kimseler ezana icabet ederler. Yani müezzinin okuduğu cümleleri aynen tekrar ederler. Hayya alel salah ve hayya <coughs> hayya alel felah kısmına gelirken la havle ve la kuvvete illa billahi illa billah diye böyle söylerler. Ama sabah namazına gelince ise Es-salatu hayrun minen nevm kısmına gelince sadakta ve berirte diye bu şekilde yine icabet e, edilir yani ezana. Tabi ezan biter. Ezan bittikten sonra da hakeza e, bunun duası yapılır. Allahümme Rabbe hâdihi da'veti tâmme ve salatil kâime âti Muhammedin illezî Muhammedin vesilete vel fadile ve b'athu makamen mahmuden illezî va'adteh inneke lâ tuhliful mi'ad diye böyle duası da yapılır. Yani e, tabi bu duayı bilenler yapar, bilmeyenler ise en azından e, dilinin döndüğünce e, bir şeyler söylerler. En azından yani hiç yapmamaktan daha iyidir. Burada da ey eksiksiz davetin yani ezanın ve kılınmak üzere olan namazın Rabbi olan Allah Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme vesile ve fazileti ihsan eyle ve kendisine vaat ettiğin makamı Mahmud'a onu ulaştır diye böyle dua edilir. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem ezan sonunda kim bu duayı okursa kıyamet gününde şefaatim ona helal olur buyurmuştur. Ve böyle de bize bir müjde vermiştir. Tabi ikamet namaz kılınan yerde okunur ve hemen namaza durulur. İkamet getirilen camiye giren kimse e, ayakta beklemez, oturur ve hayyalel felah söylenirken namaza kalkar. Yani şöyle ki e, camiye girdi bir kimse diyelim ki burada e, oturur yani. Ondan sonra ayakta beklemez, oturur ve hayyalel felah söylenirken de namaza kalkılır. Burada da. Yani ezana dair bunlar değerli kardeşlerim. Şimdi de namazlardan farz olan namazlar var, vacip olan namazlar var, işte nafile olan namazlar var, sünnet olan namazlar var. Farz namazlar işte beş vakit e, farz oldu, farz olan namaz. Hakeza işte cuma namazın farzı olan, e, farzı aynı olan namazlardır.
Farz-ı kifaye olan namazlar ise cenaze namazından ibarettir. Yani bir, bir takım kişilerin yapmasıyla bir diğer kişilerden düşmesi e, sebebiyle, yani düşmesi sebebiyle diğer kişiler kılarlar. Diğer e, kılmayan kişiler de o sorumluluğu üzerinden atmış olurlar. Vacip olan ise vitir namazıdır. Ramazan ve Kurban Bayramı da vacip namazlarımızdır. Bakın vitir namazı hani e, diyelim ki kaza ederken, yani ola ki e, bir namazı kılmadınız, daha sonra kılacaksınız. Tabi bilerek değil, isteyerek değil, yani elinizde olmayan sebeplerle kılınmamışsa farzını ve de vacip olan vitir namazını da hakeza e, kılmanız gerekecek. Nafilelerde farz ve vaciplerden başka aslında namazlar. Nafile dediğimiz zaman bunu anlıyoruz. Bunlar da işte sünnet ve müstahap namazlar olmak üzere iki kısımdır. Sünnet namaz dediğimiz zaman <coughs> bunlar sabah namazının farzından önce iki rekat. Yani bu sünnet olan. Zaten dört rekattır. Hani sabah namazı iki rekat, işte o ilk önceki sünnet ve daha sonraki farz olan kısım. Yine öğle namazının farzından önce dört, işte yine farzından sonra iki rekat, yine ikindi namazından e, namazının farzından önce dört rekat, akşam namazının farzından sonra iki rekat, yatsı namazının farzından önce ve farzın, farzından önce dört, farzından sonra da iki rekat olmak üzere. Bu şekilde bunlar sünneti müekkededir. Sünneti gayri müekkede olmak üzere de ikiye ayrılır. Bunlar da işte diyelim ki e, sabah, öğle, akşam namazlarının sünnetleriyle yatsı namazının son sünneti, sünneti müekkede, ikindi ile yatsı namazının e, yani farzından önceki sünnetler sünneti gayri müekkededir. Peki ne yapılır burada? E, diğerinden farklı olarak değerli kardeşlerim, diğerlerinden farklı olarak oturduğumuz zaman birinci oturuşta tahiyyatta e, tahiyyatla beraber salli ve barik duası okunur ve kalktığımız zaman da Subhaneke duasını Subhaneke duasını aynı şekilde e, kişiler okur. Yani normalde bakın sabah zaten sabahta iki rekat olduğu için sorun yok. Ama öğle namazı dört rekatlık bir sünneti düşünün. Orada sadece ilk oturuşta, yani ilk oturuşta e, Kadeyl Ula'da orada bir kimse tahiyyatı okur veya ayağa kalkar. Ama e, sünneti gayri müekket dediğimiz işte e, ikindi ve yatsı namazların sünnetlerinde ise diğerlerinden farklı olarak tahiyyatı okur, birinci oturuşta salli ve bari okur ve üçüncü rekata kalktığı zaman da Subhaneke duasını okur. Aynı zamanda bir de hepimizin de malumu, şimdi burada namaz kılıyoruz.
Şimdi diyeceksiniz ki hocam ya anlattığın şeyin hiç tadı tuzu var mı? Bunları zaten biz biliyoruz. Herkes biliyor. Öyle değil yani. Öyle biliyoruz demekle olmuyor. Yani her bizim, her birimizin hatası olabilir, her birimizin eksiği olabilir, her birimizin yanlışı olabilir. Böyle hani yüzüme farklı farklı bakılıyor. Ya bu hoca namazları sayıyor, rekatlarını sayıyor. İşte bu, buralara kadar indik. Yani buralara kadar indik. Çünkü gençlerimiz de var, çocuklarımız da var. Onlar da öğrensinler. Yani e, olabilir, yanlış öğrenilebilir, hatalı öğrenilebilir. Düzeltmek bizim boynumuzun borcu. Bilmediklerimizi, eksikliklerimizi, noksanlıklarımızı tamamlayacağız. Bakın, dün bir ifade kullandım. Tabi oradaki ifadede şunu atlamışız ya da eksik söylemişiz. Mesela sabah namazın, sabah namazından diyelim ki bir kimse geldi. Baktı ki farza e, imam efendi duracak. O da şu e, düşünce ile, yani ben yetişirim düşüncesiyle sünneti kılmaya başladı. Tabii ki yetişeceğini düşündüğü için sünneti kılar. Ama yetişemeyeceğini düşünürse, bakın yetişemeyeceğini düşünürse sünneti kılmaz. Sünneti terk eder. Burada dün e, Allah razı olsun bir abimiz bize hatırlattı. Orada eksik e, kalmış o kısım. Yani ben şu şekilde arz edeyim. Ben hani yetişir, diyelim ki geldi, yetişme, yetişmeyi arzuladı ama yetişemedi. Yetişemezse o sünneti kılar, akabinde farzı kılar kendi başına. Yani yetişeceğini düşünerek durdu ama yetişemedi. Yetişemezse yapacağı bu. Fakat yetişemeyeceğini anlarsa sünnete hiç durmaz. Direkt farza e, hoca efendinin arkasına durur. Bu da tabii ki şeyler içindir yani. Cemaatte olan e, durumlarda. Zaten kendi başına kılarken sünneti de kılar, farzı da kılar. Hepsini beraber e, kendi başınayken kılar. Şimdi teravih namazlarında da, bakın teravih namazlarında da biz birinci oturuşta tahiyyatı okuyoruz, salliyi okuyoruz, salli duasını ve barik duasını da onları okuyoruz. Üçüncü rekata kalktığımızda da Subhaneke duasını okuyoruz. Tabi hani e, bazen hocalarımız biraz seri kıldırdıkları için bazen yetişmiyor ama oralarda o sureler okunur yani. Yani onların okunma yeri orasıdır. Şeylerde, teravih namazında, teravih namazlarında her şeyde ilk oturuşlarda nedir? Tahiyyat, salli, barik okur. Üçüncü rekata kalkınca da Subhaneke duasını okur. Zaten ondan sonra imamı bekler. Bir şey demez, imamı bekler ve imam devam eder akabinde.
Burada müstehap olan namazlarda <coughs> yani bunlar da mendup namazlarda denir bunlara. Nedir? Diyelim ki teheccüd namazıdır, istihare namazıdır, kuşluk namazıdır. Buna benzer namazlardır. Ee, ve bir de namazlar bir başka yönden de şöyle ikiye ayrılıyor. Rükû ve secdeleri olmayan cenaze namazı. Rükû ve secdeleri olan namazlar bunlar farz, vacip, nafile ve diğer namazlardır. Hani sadece orada cenaze namazını ayırt etmiş. Şimdi burada da aynı şekilde değerli kardeşlerim, şimdi bir namaza duracağız ama bize elzem olan, gerekli olan, olmazsa olmaz şartlarımız var. Bunlara namazın şartları diyoruz. Yani birincisi bir kimsenin namaza durmadan önce hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit, niyet. Yani bu altı tane şart, bunlar hani şöyle söylüyoruz biz dışından ve içinden diye. Bunlar daha namaza durmadan, daha namaza başlamadan bunların olmazsa olmaz şartlarıdır. Nedir? Hadesten taharet dediğimiz cünüplük ve abdestsizliğe. Bunlara hades denir. Bir kimse namaz kılmak için hükmü pislik denen hadesten temizliği bir kimsenin şarttır. Gerekli hallerde gusül yapması ve abdest alması ve hadesten temizlenmesi demektir. E abdesti yok, namaza duracak. Olur mu? Olmaz. Yani o şartı, dışarıdaki şartı yerine getirmemiş demektir. Dolayısıyla hem gusülü <coughs> hem abdestini alıp namazına durması lazım. Bu bir. Bu yani e, vazgeçilmez, olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi hadesten taharet. Peki necasetten taharet diyelim. Bu nedir? Bu da yine aynı şekilde namaz kılacak kişinin bedeninde, üzerindeki elbisede, kişinin bedeninde, üzerindeki elbisede ve namaz kılacağı yerde namaza engel olacak kadar pislik varsa bunları temizlemektir. Yani bunları e, üzerinde o şekilde namaz kılması e, doğru değildir. Bir de şöyle bir durum var değerli kardeşlerim. Yani şayet şayet e, ölçü olarak, yani ölçü olarak hani galiza ve hafife olarak necaset türleri vardır. Burada e, ağır necaset vardır, hafif necaset vardır. Galiza'da yani el içinden mesela üç buçuk gram falan diyelim. Yani gramaj olarak söyleyelim. Ağır olan, ama hafif olan da el ayası kadardır. Ha şunu beklemez bir kimse.
<coughs> Acaba iki gram mı oldu, şu gram mı oldu, bu gram mı oldu ya da işte el ayası doldu mu, dolmadı mı? Bunu beklemez. Ya, yani eğer ki bir şey varsa e, üzerinde pisliği biliyorsa o pisliği temizler, ondan sonra namaza durur. Bu namazın sevabına mani olan şeylerden olur ve namazda huşuyu kaçırabilir. Yani dışarıdaki pislik, dışarıdaki e, temizliği yoksa bir kimsenin, bu da namazın sevabına engel olabilir. Bir kimse bu şekilde, mesela bazen kardeşlerimiz soruyor. Diyorlar ki hocam üzerimde toprak var. E sen de topraktan geldin. Toprak temiz. Hocam üzerimde işte yani yağlı. Namaz kılamıyorum. Ya namazını kıl sen. Sen niye namazı bırakıyorsun? Sanayide çalışıyor. İmkanı yok. Ha olur, imkan da olur da neyse diyelim ki. Öyle düşünelim. E, yani o elbiseyle namaz kılınır. Necaset değildir yani bu. Necaseti oluşturan şey değildir. Tozlu. İşte bağdasın, bahçedesin. Üzeri biraz tozludur. Şöyle üzerini çırparsın. Tabii o şekilde de hani durmak da pek belki hoş olmaz. Ama senin namazına engel değildir. Bakın bunlar ara sıra oluyor. Geliyor yani kardeşlerimiz soruyorlar. İşte çalışıyor kardeşimiz. Dağda, bağda, bahçede, sağda, solda üzerinde toprak elbisesi, toprak olmuş. Bilmem ne olmuş. Yani necasetin dışındaki şeyler tabii ki bunlar. Bunlar namaza mani değildir. Yani namazını geçirmesin, o kişi namazını kılsın. Çünkü namaz hani bu sebepten dolayı, bu sebepten dolayı namaz geçirilmez. Setri avret. Şimdi namaz kılacak kişinin vücudunun örtünmesi gereken yerleri örtmesi demektir. Yani e, avret diyoruz ya işte, yani hepimiz söylüyoruz. Erkeklerde bu örtünmesi farz olan yerler göbek altından diz kapağı kadar olan kısımdır. Diz kapağı da buna dahil ama şu var. E, yani, yani hocam zaten e, usul ne? Farz olan ne? Göbek üstünden işte diz kapağının altı. Şortla da gelme camiye yani. Bu da hoş değil. Çünkü kültür var. Örf var. Örf de bir nevi yani e, dinin yani dinin diyelim ki orada hüküm vermediği hususlarda örfü din baz alır. Orada onu esas alır. Şortla gelme camiye. Ya da üstünde işte gömleksiz gelme. Bunu dikkate al. Yani onu bırakın, onu bırakın. Hani e, alimlerimiz şöyle demişler ki şu kolu mesela kolu böyle sıvamayı bile e, mekruh görmüşler, hoş görmemişler yani. E, bu da tabii e, yine kimi bazen kolu kısa, e, bazen kolu kısayla hani yaz dönemlerinde falan bu şekilde ama genel kahir olarak kahir ekseriyeti eğer ki toplumda böyle yerleşmiş bir örf var ise tamam, sıkıntı yok.
Bir de şu var, çok farklı bir elbise ise, toplum olarak hiç benimsenmemiş, hiç giyilmemiş bir elbise ise onu da giymeyi yine e, mekruh olarak kabul edenler olmuşlar. Çünkü o da belki dikkat çeker, insanlar ona yönelir. O yüzden dolayı da giyimde, kuşamda, elbisede yine dikkat etmemiz gerekir. Bunlar erkekler için olan. Tabi kadınlara gelince yüzü, elleri ve ayaklardan başka vücudun her tarafının örtülmesi nedir? Farzdır. Peki ne zaman? Namazdan. E namazdan, namazın dışında, namazın dışında da aynı. Namazın dışında da aynı. Yani <coughs> değerli kardeşlerim, şimdi yani tabi namaz kılarken bunu örtüyoruz. E namazın dışında da bu örtünmek farzdır. Namazın dışında da bunlar gereklidir. Sadece hani İslam şu değildir. İslam camide değildir sadece. İslam her alandadır. İslam her yerdedir. İslam her mekandadır. Her taraftadır. Sadece camiye hasredemeyiz. Sadece kutsal mekanlara, sadece kabirlere, sadece mevlitlere, sadece cenazelere has bir din değildir İslam. İslam bütün alanları kuşatır. Peki burada bu dediğimiz alanlar örtülmesi gereken organlardan birinin dörtte biri, dörtte biri yani diyelim ki dörtte biri bir insan vücudunu düşünün. Bunlardan dörtte birini aşarsa bu da bir rükün eda edecek kadar, yani bir rükün eda edecek kadar üç tesbih miktarı bir zaman açılsa namaz e, burada sahih olmaz. Organları belli eden dar elbise bu e, ve altta vücut görünmediği takdirde namaz kılmak kerahatle caizdir. Vücudun rengini gösteren ince elbise ile de böyle hani bu şekilde namaz kılınmaz. Eğer ki çok aşırı şekilde yani e, vücut hatları belli ise, böyle çok aşırı ince ise burada da bunlara da dikkat edilmesi gerekir değerli kardeşlerim. Yine tekrarın hatırlatıyorum. Zaten hani hele e, yani kadın için de aynı, erkek için de aynı, vücudunun hatlarının böyle belli şekilde vücudunu gösteren e, dar, e, yine hakeza e, yani setri avret dediğimiz avret mahallerini açık şekilde olması namazda nasıl ki namazı olmuyorsa namazın dışında da yani doğru değildir. Bu da Rabbi Zülcelal'imiz tarafından zaten e, Nur suresinde de bu apaçık beyan edilmiştir.
Bu bizim saydıklarımızdan, namazın şartlarından üç tanesini saydık. Hadesten taharet dedik, necasetten taharet dedik, setri avret dedik. Bu üç tanesi daha namaza durmadan, daha namaza başlamadan bunların olması gerekir. Bunlardan biri noksan olursa, bunlardan biri eksik olursa o zaman namaza duramayız. İstikbali kıble zaten hani kıbleye yönelmektir. Zaten yine kıble Mekke'de Kabe denilen kutsal bir binadır. Tabi Allah'ın emriyle Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail tarafından yapılmıştır. Kıbleye dönerek kılmak şarttır. Mekke'de bulunan ve Kabe'yi gören kimse doğrudan doğruya Kabe'nin kendisine yönelir. Kabe'yi görmeyen kimse ise Kabe'nin bulunduğu tarafa yönelerek namazını kılar. Kıbleye yönelen kişinin döndüm Kabe'ye diyerek niyet etmesi gerekmez. Kıble esasen Kabe'nin bulunduğu yerdir. Mesela <coughs> hasta olan bir kimseyi düşünün. Kıbleye dönmeye gücü yetmez ve kendisini kıbleye döndürecek bir kimse de bulunmaz veya hasta olmadığı halde bir düşmandan dolayı korkarsa, kıbleye dönmekten korkarsa gücü yettiği tarafa doğru kılar. Bunlar da istisnalardır. Yani e, bu şekilde de kılabilir. Diyelim ki hangi taraf olduğunu bilmedi. Yanında bilen varsa kıbleyi sorup öğrenmesi gerekir. Yanında soracak kimse yoksa araştırır, namazını kılar. Yani kapıları böyle çalıp kıbleyi sorması gerekmez. Namazını kıldıktan sonra eğer ki yanlış olduğunu öğrenirse namazı iade etmez. Ama şimdi e, şayet sormadan direkt durursa o zaman namazını iade etmesi gerekir. Hiç araştırma yapmadan, hiç sormadan durursa namazını iade etmesi gerekir. Değerli kardeşlerim, vaktimiz doldu. Fazla uzatmayalım. Yine e, yarın kaldığımız yerden bu namazla ilgili bahislere inşallah değinelim. Rabbi Zülcelal'imiz kıldığımız namazları dergâh-ı izzetinde kabule karin eylesin inşallah. İlla Teala'l-Fatiha.